Köşklerde büyüyen bir çocuk ama o köşkün duvarları ihtişamdan çok yalnızlığı örmüştü. Dadıların arasında geçen bir çocukluk, anne ve babaya duyulan özlemin gölgesinde ve on beş yaşında bir başkaldırı, ilk sigara, ilk küfür, ilk özgürlük. Saçlarını uzattı, pavyonlara gitti, kalıpları yıktı. Gerçek Cemil o gün doğdu. Ama asıl hikaye bundan sonra başladı. Modanın, aşkın, hayal kırıklıklarının ve bastırılmış duyguların arasından geçen fırtınalı bir hayat. Cemil İpekçi'nin kimsenin bilmediği geçmişi ve içinde taşıdığı kırık bir sevda. Bu anlatılanlar sadece bir modacının değil, bir çocuğun, bir gencin, bir adamın yıllarca aradığı aile kavramının hikayesi. Ve sonunda tek bir soru kalıyor geriye. Gösterişli bir hayat insanı gerçekten mutlu edebilir mi? Hazırsanız Cemil İpekçi'nin hikayesi başlıyor. Remzi Cemil İpekçi beş Ağustos bin dokuz yüz kırk sekizde İstanbul'da Necat Bey ile Sahire Hanım'ın ortanca çocuğu olarak dünyaya geldi. Ablası ve erkek kardeşiyle birlikte soylu bir ailenin üyesiydi. Kökleri Osmanlı Sarayı'na kadar uzanan bu aile geniş köşklerde dadıların ve uşakların hizmet ettiği bir hayat sürüyordu. Ancak her ne kadar köşkte gösterişli bir ortamda büyüse de annesi fakir bir dönemde doğduğunu söyler. Buna üzülürdü. Oysa Cemil İpekçi'nin çocukluğu boyunca evlerinde on iki çalışan vardı ve o yirmi iki yaşına kadar dadılarla, hizmetlilerle çevrili bir dünyada yaşadı. Bu ihtişamın içinde bile kendini yalnız hissettiği yıllardı. Henüz yedi yaşındayken anne ve babası boşandı. Erkek kardeşi annesiyle kalırken Cemil ve ablası babalarının yanında yaşamaya başladı. Fakat o evde de sıcak bir aile ortamı yoktu. Annesi ona hiç anne gibi davranmamıştı. Bu duygularını yıllar sonra Cansu Canan Özgen'in sunduğu kırk programında şu sözlerle anlatacaktı. Annemi anne olarak sevmedim. Anne deyince anılarımda bana yemek yediren, beni yıkayan bir anne yok. Hep dadı vardı. Annem arada bir gelir öperdi. Annemi on sekiz yaşından sonra bir arkadaş olarak sevebildim. Babam da aynı. Sadece kitap getirirdi. Beni büyüten dadım ve manevi babaannemdir. Anne ve baba özlemim hep oldu. O yüzden benim aile kavramım yok. Annesine duyduğu kırgınlık zamanla azalmadı. Onu affedip affetmediği sorulduğunda ise cevabı netti. Hayır, annemi affetmem. Hala da çok seviyorum, çok özlüyorum ama arkadaşım olarak. Çok iyi arkadaşlık ettik yirmi beş sene ama bir türlü affedemiyorum. Beni verdiğinde yedi yaşındaydım. Kardeşim annemin koynunda büyüdü. Ben dadı ellerinde yapayalnız büyüdüm. Sahire'yi arkadaş olarak çok özlüyorum ama annemi bilmiyorum. Anne nasıl olur? Bir insanın annesi ne yapar bilmiyorum.
Evet, merhaba. Bugün Anneler Günü. Valla annesini kaybeden var, hala annesiyle beraber olan var. Anne olamamış insanlar da var. Ama annelik duygusunu taşıyan tüm annelerin o güzel günü kutlu olsun. Esasında bir gün yetmez annelerimizi kutlamaya. Çünkü dünyada kimse ama kimse bizi annelerimizin sevdiği kadar sevemez.
Onun hikayesi ihtişamın ve yalnızlığın bir arada nasıl var olabileceğini gösteriyordu. Cemil İpekçi yirmi iki odalı bir köşkte büyüyen küçük bir efendiydi. Ancak her ne kadar gösterişli bir yaşam sürse de o evde nefes almak bile zordu. on beş yaşına kadar dadısının baskıcı ve sert disiplinine boyun eğmek zorunda kaldı. Öyle ki mutfağa girmeye çalıştığında kafasına tahtayla vurulmuştu. Bu katı düzenin sona ermesi için tek çaresi dadısının gitmesiydi. Ve o gün geldiğinde kendini ilk kez özgür hissetti. Dadısı Almanya'ya gelin gittiği gün on beş yaşındaki Cemil İpekçi adeta yeniden doğmuştu. Dadısı kapıdan çıkar çıkmaz bayram etmiş, yıllarca içinde biriken öfkeyi dışa vurmuştu. İlk sigarasını yakıp küfür etmeye başlamış, ardından da evi terk etmişti. O günden sonra Beyoğlu'nun en ücra köşelerindeki pavyonlara gitmediği, saçlarını uzatıp makyaj yapmadığı yer kalmamıştı. Ona göre gerçek Cemil o gün ortaya çıkmıştı. Eğitim hayatına bin dokuz yüz elli beşte Işık Lisesi'nde başladı. Ardından Şişli Koleji'ne geçti. Ancak disiplinli okul ortamlarına alışamıyordu. Son yılında tam on iki okul değiştirdikten sonra Tarhan Koleji'nden diplomasını aldı. Babasının isteğiyle iktisat okumak için yurt dışına gitti ama o Londra'daki Royal Academy of Art'ın moda bölümüne kayıt yaptırmıştı. bin dokuz yüz yetmiş birde desen bölümünden mezun olduğunda artık hayatının mesleğini bulmuştu. Üniversite yıllarında ise farklı bir yönü daha ortaya çıktı. Belçika'da okurken harçlığını çıkarmak için beş yıl boyunca bir kulüpte Fransızca ve İngilizce şarkılar söyledi. Türkiye'ye döndüğünde sahneye çıkması için teklifler aldı. Annesi ona küpe takmasına ya da özel hayatına karışmamıştı. Ama nedense sahneye çıkmasına asla izin vermiyordu. Hayatını Türkiye'de sürdürmesine rağmen eşcinsel olduğunu her zaman cesurca ifade etti. Ancak bu gerçeği kolay fark etmemişti. Çocukluğunda kendini hep kız zannediyordu. yedi yaşına kadar vücudunun farklı olduğunu bile bilmiyordu. Bir gün ablasını duş alırken gördüğünde kendi bedeninin ondan farklı olduğunu fark etti. Hemen dadısına gidip durumu sorduğunda siz aynı değilsiniz çünkü sen erkeksin yanıtını almıştı. Bu gerçekle yüzleşmek onun için kolay olmamıştı. İçinde hep kadın kimliğiyle var olmuştu. Okulda da bunun sıkıntısını yaşamış, on bir yaşına geldiğinde vücudu tüylenmeye başlayınca babası durumu anlamış ve ona alışacaksın, bu bedeni sevmeye bak demişti. Cemil İpekçi de babasının bu sözünü dinlemeye çalıştı. Flörtler etti, nişanlandı, hatta on üç yaşında ilk cinsel deneyimini bir kadınla yaşadı. Fakat hiçbirinde kendini tamamlanmış hissetmedi. on dokuz yaşına geldiğinde ise çocukluk arkadaşıyla yaşadığı bir ilişki ona kim olduğunu kesin olarak göstermişti. O günü ailesine açıkladığında babasının tepkisi netti. Onun yatakta ne yaptığıyla değil, hayatta ne yaptığıyla ilgileniyordu. Dadısının hayatından çıkmasıyla birlikte Cemil İpekçi adeta zincirlerini kırmıştı. Gençlik yıllarında arkadaş ortamlarında oldukça popülerdi. Kadınlar da erkekler de ondan etkileniyordu. Bir röportajında peşinden koşanları şöyle anlatıyordu. Benim aşkımdan üç kişi intihar etti. Sokakta yürürken öyle bakarlardı ki anlatamam. Hem kadınların hem de erkeklerin ilgisini çekiyordum. Ne gelinlikler askıda kaldı benim için.
O her daim renkli ve hızlı bir yaşam sürüyordu. Ancak bu hareketli hayatın arkasında askerlik sorunu da karşısına çıktı. Askerlik şubesine gittiğinde ayağında topuklu ayakkabıları, yüzünde makyajı ve beline kadar uzanan saçlarıyla herkesi şoke etmişti. Görevli memurlar ona "Hanımefendi, yanlış geldiniz herhalde" demiş ve işlem orada bitmişti. Çürüye ayrılmıştı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılına gelindiğinde Cemil İpekçi henüz çok gençti. on altı yaşındayken Zeynep adında bir arkadaşı vardı. Bir gün piyanoda bir şeyler çalarken ona bir aşk hikayesi anlattı. O an Zeynep'e karşı farklı bir his beslediğini fark etti. Aslında Zeynep de ona aşıktı. Birlikte olabilmek için imam nikahı kıydılar. Ancak bu evlilik uzun sürmedi. İkinci evliliğini ise yirmi bir yaşındayken yaptı. Bu kez kendisinden on iki yaş büyük Belçikalı bir sevgilisi vardı. Cemil İpekçi her ne kadar eşcinsel kimliğini açıkça dile getirse de iki kez evlenmesinin ardında farklı sebepler vardı. Çocuk sahibi olmayı çok istiyordu. Çocukken kardeşleriyle hayal kurduklarında ablası ve erkek kardeşi çocuk istemezken o hep beş kız çocuğu olsun isterdi. Ancak Belçikalı eşiyle kontrole gittiklerinde çocuk sahibi olamamasının nedeninin kendisinden kaynaklandığını öğrendi. Kadın ve erkek arasında bedensel bir ayrım yapmadığını, asıl tercihini ruhen belirlediğini söylüyordu. Bir kadınla aynı düşündüğü için yakınlaşamadığını, erkekte ise farklı bir bağ kurabildiğini ifade ediyordu. Ünlü modacı Haberler nokta com'un YouTube kanalındaki Haber Bahane programında özel hayatıyla ilgili çok konuşulacak açıklamalar da yapmıştı. Sadece erkeklerle değil, pek çok kadınla da birliktelik yaşadığını söyleyen modacı, "Kimlerle birlikte olduğumu sorma, birlikte olduğum kadınları saysam Türkiye ayağa kalkar. Onun için o konu kapalı. Hayatımı yazıp vefatımdan sonra yayınlanması lazım. Çünkü aksi halde bir sürü aile birbirine girer." Hayatı boyunca yalnızca özel yaşamıyla değil, politik çıkışlarıyla da gündeme geldi. Eşcinsel olmasam politikacı olurdum diyerek siyasete olan ilgisini de her fırsatta dile getiriyordu. Hatta ona belediye başkanlığı teklifleri dahi gelmişti. Bu teklifi iki bin on üç yılında Habertürk'te Balçiçek İlter'in sunduğu Söz Sende programında şöyle anlatmıştı. Göltürkbükü Beldesi Belediye Başkanlığı için AK Parti'den aday olmam istendi. AK Parti'yi yargılayabilirsiniz ancak şunu unutmamak lazım. Bu parti yüzde elli bir ile geldi ve birçok sosyal demokrattan da oy aldı. C H P'liler ise bırakın bana adaylık teklif etmeyi, beni gördükleri yerde kaçıyorlar. Cemil İpekçi'nin bu açıklaması ise AK Parti tarafından yalanlanmıştı. yetmiş dört yaşına geldiğinde ise muhafazakar giyim açıklamasıyla gündeme oturmuştu. Onun için muhafazakarlık namusu yalnızca iki bacak arasında görmek demek değildi. Bu kavramı dini anlamda kullanmadığını, hayat tarzı açısından muhafazakar olduğunu anlatıyordu. Örneğin hiç genç sevgilisi olmamıştı. Bunun nedeni küçük erkek kardeşiyle aynı yaşlarda bir sevgilisi olursa onunla arkadaşlık etmesinden rahatsızlık duyacağı endişesiydi. Bu yüzden hep kendisinden büyük insanları tercih etmişti.
Cemil İpekçi'nin ismi uzun yıllar boyunca Bekir Coşar'la anıldı. Herkes aralarında bir ilişki olduğunu düşünüyordu. Oysa gerçek çok farklıydı. Bekir Coşar onun için yalnızca bir paravandı. Hayatının asıl aşkı ise kimsenin bilmediği bir adamdı. Hayat arkadaşını kaybettiğinde üzerinden tam otuz yıl geçmişti. O kişiyle birlikte oldukları fotoğrafları vefat ettiği gün yaktı. Sadece bir tanesini sakladı ve onu da banka kasasına koydu. Hayatının aşkı kendisinden altı yedi yaş büyüktü ve mecbur kaldığı için evlenmişti. Birlikteliklerinin on dördüncü yılında evlenmek zorunda kalmış, iki çocuğu olmuştu. Ancak Cemil İpekçi için bu durum içinden çıkılamaz bir hal aldı. Adam her gün saat altıda ona gelir, gece yarısı evine dönerdi. Bir gün yine yanına geldiğinde küçük kızı babasına sarılıp "Baba, bu gece de mi geç geleceksin?" diye sordu. İşte o an Cemil İpekçi her şeyi bitirmeye karar verdi. Hayatta birçok şey yaşamaya hakkı olduğunu düşünüyordu ama çocukların hayatını mahvetmeye hakkı yoktu. Ertesi gün on dört yıldır süren bu ilişkiyi bir bıçak gibi kesti. Üç gün boyunca hastaydı. Yataktan kalkamadı. O günden sonra da onu sadece bir kez gördü. Hayat arkadaşı her gün telefon açmaya devam etti. Cemil İpekçi ise cevap vermedi. Sadece dört beş defa konuşmuşlardı. Ölümünden bir hafta önce tekrar aradığında bu kez açtı. Helalleşmek istemişti. O görüşmeden sonra da Cemil İpekçi ömrü boyunca onu sevmeye devam ettiğini söylüyordu. Hala da çok seviyordu. Kimi zaman bir köşkün içinde bile kendini yapayalnız hissedersin ve bazen bir fotoğrafı kasaya kaldırırsın bir daha kimse görmesin diye. Ama o aşk kalbinde ömür boyu yaşar. Cemil İpekçi'nin hayatı renkli sahnelerin, alkışların, itirafların ve kırgınlıkların iç içe geçtiği bir roman gibiydi. Herkes onu şıklığıyla tanıdı ama belki de en şık olan o acıları zarafetle taşıma biçimiydi. Bir ömür boyu aile arayışı, aşkın bedeli ve kimliğini savunmanın cesaretiyle geçen yıllar. Gerçek Cemil İpekçi'yi anlamak için sadece kıyafetlerine değil, sustuklarına da bakmak gerekiyor sanki. Bir başka hayatta, bir başka hikayede buluşmak üzere. Unutmayın, gerçek hayatlar perdenin arkasında gizlidir.